Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Geleni al, giden için de üzülme. Eğer bir şey nasip değilse yıllarca didindiysen eline geçmez. Hırsı bırak, sabırlı ol. Yazık sana, ömrün tükeniyor fakat senin haberin yok. Bu gidiş nereye? Acaba hiç düşünüyor musun? Allah'a hesap vereceksin. Kur'an hakiki bir şakirtine, cenneti ebediyeyi dahi gayeyi maksat yaptırmadığı halde bu zail, fani dünyayı ona gayeyi maksat hiç yapar mı? Sözün yetmiyorsa bırak, Allah konuşsun. Gücün yetmiyorsa bırak, Allah'ından bulsun. Dikkat! Şeriatın Türkçe anlamı Casiye suresinin 18. ayetinde geçer. Türkçe anlamı Allah'ın hükümleridir. Allahümme inni eselüke bi enni eşhedü enneke entallahu la ilahe illa entel ahadus samadul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bu duayı yaptıktan sonra ne istersen iste verilecek diyor Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam. Ben seni bıraktığım zaman sen beni bırakma ya Rab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. İlla billahi adede malimallahu ve zinete malimallahu teala mil'a ma alimallahu teala. Okuyana büyük büyük müjde verilecek bu duada. Yeryüzünde nice bilinmeyenler vardır ki gökyüzünde şöhret sahibidirler. O gün hiç kimse en ufak bir haksızlığa uğramaz. Siz orada ancak yaptıklarınızın karşılığını alırsınız. Sadakallahu lazim. Yasin suresi 54. Yazık, rızık meselesine gelince onu hiç de düşünme. Yeter ki Allah Celle Celaluhu'na layık kul olasın. O senin rızkını görünmez yerlerden, hazinelerinden ihsan eder. Kendinizi övüp övüp temize çıkarmayın. Allah kime takva sahibi olduğunu çok iyi bilir. Necim 32. Kabrini hazine sandığın yap ve içini sana faydası olacak salih amellerle doldur. Derdi Allah olan bir tas çorba yeter. Derdi dünya olana da koca bir dünya yetmez. İstikamet en büyük keramettir. O diriyi de ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. Ölümünden sonra yeryüzünü diriltir. Siz de mezarlarınızdan işte böyle çıkarılacaksınız. Rum suresi 19. Hazreti İbrahim'in duası Saffat suresi 100. ayette. Hazreti İbrahim peygamberimizin Rabbimize salih bir evlat sahibi olması için aşağıdaki ayeti kerimeyi dua etti. Rabbi hebli mines salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ı seven Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşernahu bi lugamin halim. Biz de ona uysal bir oğul ile müjdeledik buyuruyor Allah-u Zülcelal. Yunus suresi 55 ve 56. ayette Allah-u Zülcelal şöyle buyuruyor. Bilesiniz ki göklerde ve yerde olan her şey Allah'ındır. Yine bilesiniz ki Allah'ın vaadi haktır. Fakat onların çoğu bilmez. Bismillahirrahmanirrahim. Huve yuhyi ve yumitu ve ileyhi turcaun. O hem diriltir hem öldürür. Hem de öldürür. Yalnız ona döndürüleceksiniz.
Sehl bin Said şöyle buyurdu. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelip şöyle buyurdu. Ya Muhammed, dilediğin kadar yaşa, öleceksin. Mutlaka öleceksin. Dilediğin ameli yap, gerçekten karşılığını bulacaksın. Dilediğin kişiyi sev, kesinlikle ondan ayrılacaksın. Ve bil ki müminin şerefi gece kalkıp kıldığı namazdadır. İzzeti de insanlara muhtaç olmamasıdır. Bir milleti yok etmek isterseniz askeri istilaya lüzum yoktur. Ona tarihini unutturmak, dilini bozmak, dininden soğutmak ve dolayısıyla manevi değerleri